Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ee, işte Brawl Stars oynuyoruz. Tamam. Ve Tara, Colt, Gale. kırkta yirmi bir karakterim var. on dokuz karakter kaldı. Bunlar var arkadaşlar. Bunlar derken ve sekiz bit. Gördüğünüz gibi iki el gireceğim sadece siz görün diye. sekiz bitte nasıl oynuyorum? sekiz bitte bayağı iyi oynuyorum diyebilirim. Yani biliyorum iyi oynuyorum sekiz bitle. Daha yeni Mega'dan bir çıkardım arkadaşlar. Şimdi görün bakalım. Bir iki el sadece bununla girelim yani. Speed'le girelim. Oba. Yani ben iyi oynuyorum yani. Bakın ya. Niye vuramadım bilmiyorum. Şuraya yolladım mı işiniz bitmiştir zaten. Şunu al bakayım, gel gel. Ulan ulan. Hayır, <laughs> şaka yaptım. Ya iyi oynarım tabii ki sekiz bitte de internet. Aa, Victory diyor. İlk defa bunu görüyorum bu arada sekiz bitte. Teşekkür ederim. Ee, çok teşekkür ederim bu arada. yedi binde ne varıyormuş? yedi binde bakalım. yedi bin nerede? Burada. Mega sekiz binde Emz veriyor. Emz bayağı güçlü. Evet, güçlü. Hem iki rütbe yapıncaya kadar el girelim yani. Şu koltuğa geçeyim de daha iyi internete çeksin. Bam. sekiz bayağı yavaş yürüyor ya. Ya harbiden bak. Bir dakika, ova. Oha. Adam yemedi lan.
sekiz bit niye yavaş yürüyor oğlum ya? Harbiden bak bayağı yavaş yürüyor arkadaşlar. Ne güzel karakter, ben seviyorum da. Aa, Laskopat. Laskopat var arkadaşlar. Tabi inanmıyorum, gerçeği değildir de. Tam olarak şu ortaya atacağım. Ortada buluşalım diyorum kardeş. Ortada buluşmamız çok iyi olur. Şunları alayım. Hadi rütbe üç olsun. Rütbe üçe kadar çekelim. iki idi ama üç olsun. Madem. Evet. Victory. Victory demesi çok güzel olmuş ya. iki rütbe olduk bile lan. Hadi dört olsun, hadi hadi. Her videonun dört olsun ya. Ya da beş olsun. Oba. Maksimum hızın bu kadar mı oğlum senin ya? Of, sekiz bit baya yavaşsın ya. Yani hayırdır, gel gel. sekiz bit niye o kadar yavaş? Bak şerefsize bak hele bak. Hayır hayır hayır. Oba. Hayır ya. Hayır ya. Ya hayır. Hayır ama. Hayır. Bir de Victory diyor. Başlatma Victory'ne. sekiz bit. Dönün. Telefon sesi de çıkmıyor lan. Ne oldu ki lan telefonuma? Obam. Oba. Rütbe beşe kadar.
Arkadaşlar sen hayırdır gel gel. Ortaya hızlı gitmem lazım, gel gel. Biraz şerefsizlik yapalım. Ha, e, özel gücü sekiz bitin özel gücü herhalde şu milkshake var ya aldığımız yerden. O herhalde bak şurada çıkacak o. Onun çok hali o var, bir dakika. Bakın mesela. Koydum, gördünüz mü, öyle oldu. Üf, altı bin olacağım diye var ya. Bu sefer altı bin zor oldum. Niye? Telefon tamire gitti. Bir daha gitti. Belki bir daha gidecek. Hay neredesin kardeşim? Şunu alayım da öyle gideyim ben. Rico. Rico oğlum gel lan buraya. Bana da oluyor bir de ya. Hayırdır Victory. Teşekkür ederim. kırk yedi rütbe skoru. kırk yedi diyor ya, o ne alaka oluyor bilmiyorum. Bu arada yüz tane altın niye harcamıyorum? Yani taşı niye harcamıyorum? Brawl Pass açacağım bunu. Burayı. Biriktiriyorum. Ha, bu arada yeni karakter gelince denemek için video açacağım tabi. Fırsatım olursa atarım. Olmazsa atamam. Uuu, şunu da. Güzel. Rakicik. Gel lan buraya. Neredesin lan? Korkak. Onu boş ver. Orada da var. Hem buraya. Aa, karşımdaki de sekiz bit. Hadi biz ana. Aga özür dilerim.
Ha, şimdi bok yedim. Şunu hemen alalım. Şunu alalım. Olmuş şerefsize bak hele. Yeter lan. Senden korkan senin gibi olsun. Değil mi arkadaşlar? Bir rütbe beş. Kanalıma abone olun. Videoya like atın. Yorum atın. Paylaşın. Görüşürüz. Bay bay. Sizleri seviyorum.